Cumhuriyet Halk Partisi her yönüyle eleştirilebilir. Her eleştiriye de saygı duyarız. Ama bir konu var ki o konuda asla eleştiriye tahammül edemeyiz. Demokrasi konusunda bu kadar ağır bedeller ödeyen bir partiye siz demokrasiyi getirmediniz demek en hafif deyimiyle tarihi bilmemektir. Biz yolunu bulanların partisi değiliz. Dün kurulup bugün ahkam kesen bir parti de değiliz. Biz bütün söylemleriyle Türkiye'yi çağdaş uygarlığa ulaştırmak için çaba harcayan partiyiz. C H P'nin iki temel özelliği var. Bir, demokrasiden asla ödün vermez. Özgürlüklerden asla ödün vermez. Cumhuriyet Halk Partisi hiç kimsenin etnik kimliğiyle uğraşmaz. En temel siyaset kurallarından birisi budur. İnanç üzerinden Cumhuriyet Halk Partiler siyaset yapmazlar. Herkesin inancına saygılıyız. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı biz kurduk. İmam Hatip mekteplerini biz kurduk. İlahiyat fakültelerini biz kurduk. Ama biz çıkıp meydanlarda bu işin siyasetini yapmadık. Cami avlusunda miting yapan adamın bu ülkeye hayrı olmaz. Cami avlusunda siyaset yapacaksın. Din iman edebiyatı yapacaksın. Dünyanın en zengin başbakanlarından biri olacaksın. Ve hesabını veremeyeceksin. Karanlık dünyaların insanı değiliz biz. Ama karanlık dünyaların insanları bugün ülkeyi yönetiyorlar. Düne kadar hem kadının bedeni üzerinden hem kadının giyimi üzerinden siyaset yaptılar. Utanmadan dönüp Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçladı. Biz çok önemli bir gerçeği Türkiye'nin gündeminden sildik aldık. Artık hiç kimse türban üzerinden mağduriyet edebiyatı yapamayacak. Çıkıp açıklama yapıyor demokrasi konusunda. Sizin teminatınız benim diyor. Sen kimsin benim teminatım oluyorsun? Ülkeyi bölen, ayrıştıran bir adam bu ülkede teminat mı olur? El-Kaide militanlarını Türkiye'de eğitmek, Suriye'ye göndermek, Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin meşruluğunu tartışma konusu yapar. Reyhanlı'daki patlamayı C H P'ye yamamaya kalktılar. Dosyaya gizli kararı koydular. Ölen elli üç vatandaşımızın sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Önceden uyarılıyor. Plakaları veriliyor. Şoförleri veriliyor. Telefon ediliyor. Yapmayın bakın patlama olacak deniyor. Bunlar kulaklarının üstüne yatıyorlar. elli üç vatandaşımız hayatını kaybediyor. Sorumlu kim? Cumhuriyet Halk Partisi. Kargaların güleceği bir şey. Peki sen kimsin? Ülkeyi C H P mi yönetiyor? Sorumluluğu üstüne almıyor. Bunun sorumlusu sensin ey diktatör. Bunun sorumlusu sensin. Düne kadar kafalarınız karışıktı. Türbandı, yok şuydu, buydu. Bitti artık bunlar. Artık gerçeği bütün vatandaşlarımın görmesini istiyorum. Siyasetin temizlenmesi gerekiyor artık. Kirli siyasetten bu ülke çok şey çekti. Bunu bizim çözmemiz gerekiyor.